Mesela aşık olduğunda kendinde böyle bünyende, içinde, ruhunda değişiklikler hissediyor musun? Neler oluyor?
Evet. Çok <laughs> cesur bir insana dönüşüyorum. Ee, fazla sabırsız, çok cesur e, ve fazla tutkulu birine dönüşüyorum. Ee, çocuklaşıyorum aşık olduğumda.
Every time you raise your voice, I see the greener grass. Every time you run for cover, I see this pasture.
Peki şu an mesela yaşadığın duyguyu nasıl ifade edersin?
Şu anki aşk hayatımda mı?
Evet.
Ee, güvenli alanım gibi hissediyorum orayı. Ee, yargılanmadan dinleneceğimi bildiğim, anlaşıldığım, sesimi duyara, duyurabildiğim, duyduğum e, ve m, koşulsuz sevginin olduğu sağlıklı bir ilişki yaşıyorum şu anda. Ee, ve benim için çok değerli olan bir şey de bunun biraz daha özel ve bizde kalıyor olması. Çok fazla sosyal medyada yer almıyor olması benim için çok önemli bir şey.
Evet.
Partnerim için de öyle.